Aleyküm.
Aleyküm selam.
Maga.
Yusuf magaca.
Adiga Yusuf. Aniga Ramazan. Barasho wanaagsan. May may coronavirus.
Aa.
Aa.
Kolonya nerede? Kolonya, kolonya.
Kolonya kolonya.
Kolonya versene o zaman. Kolonya nerede? Kolonya.
Kolonya yok.
Yok mu?
May.
Öyle bir şey yok ya. Buralarda.
Kolonya pahalı pahalı.
Sık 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 sık.
Sık, sık mı sık mı?
Sık biliyor musun? Bekle bir dakika, bir dakika.
Aa.
Ne diyor bu sik?
Suk suk.
Sık, Sık, bekle.
Bekle.
Aynen.
Kali kali.
Gel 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 gel.
Ha. Set de hay.
Nasılsın?
Otur.
Başka ne var?
Otur.
Otur ne?
Fariso.
Foriso.
Kalk.
Kalk ne?
Ka.
Ka.
Toprak.
Ka.
Aa. Koronavirüs.
Aa.
İlaçta.
Dezenfekte et abi arkadaşlar.
Aa.
Abi bu yalnız oda parfümü değil mi?
İnşallah. İşi falan gelmedi değil mi?
May may kolonya.
Feris gelmez.
Aa! Kali kali! Kali!
Memleket.
Memleket mi?
Ha.
Somali.
Memleket Somali. Türkiye'nin nerelisin?
Kali kali.
Türkiye'de Çorum.
Çorum.
Selamünaleyküm.
Aleyküm selam efendim.
Aa!
Aa, what's your name?
Ben de Ankara. Ankara Bağla.
Ankara falan değil mi?
Seyit.
Ha.
Oo, güzel.
Adem.
Korona korona korona.
Korona.
Oo.
Korona abi.
Korona korona.
What is your name?
Ben mi?
He?
Ali.
Ali.
Ha.
Ramazan.
Ali Yusuf'tu la.
Ali Yusuf doğru söylüyor.
Mevlüt. Furkan.
Memleket memleket.
Bir dakika. Furkan.
Zaten biliyoruz ya.
La buna külli Bağla.
Bir dakika.
Külli Bağla.
Sonu güzel sonu. Furkan.
Furkan. Devam.
Adem.
Adem.
Psikomanyak.
Psikoteknik.
Manyak değil ya.
Psikoteknik.
Teknik.
Teknik aynen.
Ha, psikoteknik. <laughs> Memleket nere?
Ben mi?
He.
Çorum.
Çorum mu?
Bak bu da Bağlalı. Bura külli Bağla.
Çorum Alaca mı? Sungurlu mu?
Sungurlu aynen.
Camiden aşağı inerken mavi okulun yanında.
Kırıkkale yakın mı? Kırıkkale yakın mı size?
Allah seni bildiği gibi.
Delice yakın mı Delice?
Çanakkale için zaten.
Delice yakın mı size Delice?
Hayır yakın değil.
Eyüp abinin memleket.
Ne
Sen şunu tanıyor musun şunu? Şu Eyüp Duru yazıyor bak orada. İkinci fotoğraf. Alttaki. Aa şu bak.